Biliyor musun? Bazen düşünüyorum, tarih kitapları bize ne kadar az şey anlatıyor. Mısır tanrıları o kadar güçlüydü ki, her fethettikleri yere piramitler dikiyorlar. Ama bir de bakıyorsun, Hindistan'dan gelen Brahma ve Sarasvati, onların planlarını alt üst ediyor. Yani işin özü tanrılar bile bir gün kaybedebiliyor. Şimdi Musa'nın o ünlü asa hikayesini düşün. Yılan, asa, diriltmeler. Ne kadar ilginç değil mi? Bütün bu sırlar aslında bir araya geldiğinde sanki bir dev filmin senaryosunu yazıyor gibiyiz. Kur'an, İncil, Tevrat. Hepsi kadim bilgileri barındırıyor. Ama sıradan insanlar için bu bilgiler mucize gibi algılanıyor. Düşünsene, elektrik ve genetik bilgiler şu an kimin elindeyse dünyayı onlar yönetiyor. Bakalım son savaşın galibi kim olacak? Belki de hepimiz bu savaşın bir parçasıyız. Tarih sadece geçmiş değil, belki de geleceği şekillendiren bir yolculuk. Hadi aklınızı özgür bırakın ve çemberin dışına çıkın. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.